Bakın C D C verilerinden aldığımız bir grafik bu. C D C verilerinden
Ya kimden alırsan al hocam, kendin
Hocam
orada yazıyor.
grafik okumasını bilmiyor musun?
İngiltere burada.
Bilmediğin şeyi niye koyuyorsun oraya ya? Halkı böyle kandırıyorsunuz.
Serdar Bey bağırma. Serdar Bey.
Ya özür dilerim,
Bakın
Ya
özür dilerim.
Serdar Bey, kendinize gelin.
Çok özür dilerim.
Nasıl konuşuyorsunuz siz?
Çok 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 özür diliyorum.
Fatih Bey, bu nasıl üslup?
Çok özür diliyorum çünkü ben
inanamıyorum.
Fatih Bey, bu nasıl üslup?
ölecek
Kusura
İnanamıyorum böyle.
çocukların acısını hissediyorum.
bakmayınız.
Serdar Bey, Serdar Bey, Serdar Bey,
Kusura bakmayın.
Çocukları biz hissediyoruz.
Serdar Hocam.
Sizden daha iyi hissediyoruz.
Ya bırak kardeşim nereden ya?
Kusura bakmayın.
Atma palavrayı.
Serdar Hocam burası bir bilim programı.
Çok özür
Lütfen,
Palavracı
diliyorum.
lütfen herkese ben size maksimum saygı
sensin.
Çok çok,
gösteriyorum.
Fatih Bey,
çok özür diliyorum.
Lütfen saygılı olun.
böyle program mı olur?
Çok özür diliyorum.
Çok özür diliyoruz.
Hocam kusura bakmayın.
Ben özür diliyorum. Özür diliyorum.
Fatih Bey, böyle program mı olur?
Özür diliyorum.
Bence de olmaz. Bence de olmaz.
Ben müsaadenizi müsaadenizi isteyeyim abi.
Bence de olmaz. Bence de olmaz. Bence ben de böyle bir program olmaz. Böyle bir program olmaz. Hakikaten olmaz.
Ama yok yani burada insanın gözünün içine baka baka yalan söyleyip de ondan sonra da altı yüz tane çocuğumu benim ölüme gönderecek böyle profesör profesör geri zekalılarla Allah aşkına.
Hocam sadece ben bir şey bir başka... Hocam hocam yalan demeyelim, yanlış değil. Serdar Hocam, Serdar Hocam kimseye bağırma hakkımız yok. Yanlış diyebilir,
Terbiyesiz.
Yok yok ya ama
yanlış
Terbiyesiz.
kimsenin de benim çocuklarım.
diyebiliriz.
Fatih Bey, uyarır mısınız şu arkadaşı?
Sizden önce Serdar Hocam şov yapmayın rica ediyorum. Ne olur yapmayın. Hocam şov yapıyorsunuz. Oturun lütfen yerinize. Niçin böyle yapıyorsunuz anlamıyorum ki. Size kimsenin bir saygısı geldi yok. Siz herkese bağırıp çağırıp sonra çekip gidiyorsunuz. Yapmayın ne olur rica ediyorum. Bir yanlış olduğunu sizden önce ben söyledim zaten.
Fatih Bey, bu sözler kabul edilebilir sözler değildir.
Bir hata var burada galiba dedim ve hocam da bunu konuşuyor. Bilim bağırmayı değil hata üzerine konuşmayı gerektirir Serdar Hocam. Ne olur yapmayın.
Ama, ama şimdi bakın ortada ortada bir gerçek var.
Şimdi bakın burada İngiltere çok düşük görünüyor dedik. Ölü sayısını da Türkiye'den fazla, hasta sayısını da Türkiye'den fazla.
Önümüzdeki haftaki önümüzdeki haftaki sınavda çocuklar ölecek ya.
Burada düşük görünüyor. Bir profesörün dikkatini çekmiş hocam.
Fatih Bey, özür dilerim. Fatih Bey.
Buyurun efendim.
Fatih Bey. Veri paylaşılır paylaşılmaz. Kimse kimseye kişisel olarak hakaret edemez. Bu nasıl bir üsluptur efendim?
Haklısınız, buna bir şey demiyorum. Buna bir şey demiyorum hocam.
Burada biz hepimiz Türkiye Cumhuriyeti'ndeki çocukları seviyoruz. Nasıl bir üslup sahibisiniz siz Serdar Bey?
Benim üslubum hiç önemi yok.
Biz size beyden aşağı bir şey söylemiyoruz.
Ben haftaya olacak sınavdaki çocuklarımın sağlığı ilgileniyorum.
Siz tutuyorsunuz bize kötü sıfatlarla hitap ediyorsunuz.
Hiç üslup filan derdim değil. Ben ben çocuğumun sağlığı ilgileniyorum.
Çocuklarımızın sağlığını biz sizden daha çok düşünürüz, merak etmeyin.
Kusura bakma. Böyle fasulyeden konuşuyorsunuz ya.
Fasulye...